Efendim, görkemli bir defile gerçekleştirildi. 2022 yaz modasının çizgilerini belirleyen o kreasyon var sırada.
Modeller şık, tasarımlar iddialıydı. 2022 yaz modası şimdiden belirlendi. Türk modasının duayen ismi Ahmet Eraslan, eğitim burslarına destek sağlanan görkemli bir defile gerçekleştirdi. Ev sahibi Bir Demet Umut Derneği Başkanı tasarımcı Mehmet Köymen'di. Podyuma 23 model çıktı. Siyah, beyaz ve pastel tonların hakim olduğu kreasyon göz kamaştırdı. Moda severlerden tam not alan defilenin sonunda gecenin mimarı Ahmet Eraslan alkışlar eşliğinde podyuma geldi.